altmış dokuzuncu bölüm Faizden uzak durmak. Faizi yasaklayan ayet-i kerimeler pek çoktur. Aynı şekilde faiz çok sayıda hadis-i şerif ile de yasaklanmıştır. Bu konudaki hadis-i şeriflerden biri Buhari ve Ebu Davud'un rivayet ettiği şu hadis-i şeriftir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vücuda dövme yapanları ve yaptıranları, faiz yiyenleri ve yedirenleri lanetledi. Köpekten alınan ücreti ve fuhuş kazancını yasakladı ve tasvircileri lanetledi. Ahmet, Ebu Ya'la, İbn-i Huzeyme ve İbn-i Hibban, İbn-i Mesud radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Faizi yiyen, yediren, bile bile ona şahitlik ve katiplik yapanlar, güzellik için dövme yapan ve yaptıranlar, zekatı umursamayanlar, hicretten sonra İslam dininden dönenler yani mürtetler, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dili ile lanetlenmişlerdir. El-Hakim şöyle rivayet eder. Şu dört kısım insanı cennete koymamak ve nimetlerini tattırmamak Allahu Teala Celle Celaluhu tarafından kesin olarak ifade edilmiş bir sözdür. Birincisi sürekli içki içenler, ikincisi faiz yiyenler, üçüncüsü haksız yere yetimlerin mallarını yiyenler, dördüncüsü ana babasına isyan edenler. El-Hakim'in rivayet ettiği ve Sahihayn'ın yani Buhari ve Müslim'in şartlarına uygun dediği bir hadis-i şerif de şöyledir. Faiz yetmiş üç şubedir. Bunun en hafifi kişinin anası ile zina yapması gibidir. El-Bezzar şöyle rivayet eder. Faiz yetmiş küsür şubedir. Şirk de onun gibidir. El-Beyhaki şöyle rivayet eder. Faiz yetmiş şubedir. En hafifi anası ile zina yapanın işlediği günah gibidir. Et-Tabarani El-Mu'cemul Kebir'de Abdullah bin Selam radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kişinin faiz yolu ile kazandığı bir dirhem, Müslüman iken yaptığı otuz üç zinadan daha büyük günahtır. İbn-i Ebi Dünya, El-Bagavi ve başkaları Abdullah radıyallahu anh'tan mevkuf olarak rivayet eder. Ancak buradaki mevkuf hadis merfu hadis hükmündedir. Zira faiz yoluyla kazanılmış olan bir dirhemin burada belirtilen sayıdaki otuz üç zinadan daha büyük günah olması ancak vahiy yolu ile bilinebilir. Bu sebeple Abdullah radıyallahu anh bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işitmiş olsa gerek.
Bu mevkuf hadisin rivayetlerinden biri şöyledir. Abdullah radıyallahu anh şöyle der. Faizin günahı yetmiş iki derecedir. Bunun en hafif derecesi kişinin Müslüman olduktan sonra anası ile zina etmesi gibidir. Faiz yoluyla elde edilen bir dirhem otuz üç defa zina yapmaktan daha kötü günahtır. Allahu Teala Celle Celaluhu kıyamet günü bütün iyilere ve günahkarlara ayakta durmaları için izin verir. Sadece faiz yiyenlere izin verilmez. O faiz yiyenler ancak şeytan çarpmış gibi kabirlerinden kalkarlar. Ahmet bin Hanbel Müsned'de Ka'bul Ahbar radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. otuz üç defa zina yapmak bile bile bir dirhem faiz yemekten daha hafif günahtır. Ahmet ve Et-Tabarani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Kişinin faiz olduğunu bile bile yediği bir dirhem otuz üç defa zina yapmaktan daha ağır günahtır. İbn-i Ebi Dünya ve El-Beyhaki şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bir hitabede bulundu. Faiz konusunu ve onun ne derece büyük günah olduğunu dile getirerek buyurdu ki, İnsanın faiz yoluyla ele geçirdiği bir dirhem, bir adamın otuz altı defa zina yapmasından Allah katında daha büyük günahtır. Halbuki en katmerli faiz, Müslüman kişinin şeref ve haysiyetine tecavüzdür. Et-Tabarani El-Mu'cemül Sagir'de şöyle rivayet eder. Kim bir hakkı örtmek için bir zalime yardım ederse o kişi Allah ve Resulünün himayesinden uzaktır. Kim bir dirhem faiz yerse otuz üç defa zina yapmış gibidir. Kimin de etleri yani vücudu faiz ile gelişirse o kişi cehenneme layıktır. El-Beyhaki şöyle rivayet eder. Faiz yetmiş küsür derecedir. En hafif derecesi Müslüman olduktan sonra kişinin anası ile zina yapması gibidir. Bir dirhem faiz yemek otuz beş zinadan daha ağır günahtır. Et-Tabarani El-Mu'cemul Evsat'ta şöyle rivayet eder. Faiz yetmiş iki kısımdır. Bunun en hafifi kişinin anası ile zina etmesi gibidir. Mümin kardeşinin namusuna, şeref ve haysiyetine dil uzatmak ise faizin katmerlisidir.
İbn-i Mace ve El-Beyhaki Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Faizde yetmiş günah vardır. Bunların en hafifi kişinin anası ile zina etmesi gibidir. El-Hakim İbn Abbas radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olgunlaşıp yetişmedikçe meyvenin satılmasını yasakladı ve buyurdu ki, bir ülkede zina ve faizcilik yaygınlık kazanırsa artık onlar Allah'ın azabını hak etmiş olurlar. Ebu Ya'la'nın İbn Mesud radıyallahu anh vasıtasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği hadis-i şerifte şu ifadeler vardır. Bir toplumda zina ve faiz salgın haline gelince kendilerini Allah'ın azabına maruz bırakmış olurlar. İmam Ahmet şöyle rivayet eder. Bir toplumda faiz yaygın hale gelince kıtlık ve kuraklığa uğrar. Bir toplumda rüşvet baş gösterirse korku ve huzursuzluğa maruz kalır. İmam Ahmet'in uzunca, İbn-i Mace'nin özet olarak ve El-İsbehan'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerif şöyledir. Miraç gecesi yedinci kat semaya vardığımda yukarı doğru bakınca şimşekler, yıldırımlar ve fırtınalar gördüm. Sonra bir topluluğun yanına geldim. Karınları bir ev büyüklüğündeydi ve içindeki yılanlar dışarıdan bakıldığında görülüyordu. Ben Cibril aleyhisselama sordum. Ey Cibril, bunlar kimdir? Bana bunlar faiz yiyenlerdir dedi. El-İsbehani Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Miraca yükseldiğim zaman birinci kat semaya vardığımda karınları büyük evler gibi olan adamlar gördüm. Karınları meyletmişti. Hepsi de Firavun hanedanının bulunduğu yere üst üste istif etmişlerdi. Her sabah ve akşam ateşin üzerine getirip durduruluyor ve şöyle diyorlardı. Allah'ım, kıyamet ebediyen vuku bulmasın. Ben Cibril aleyhisselama bunlar kimdir diye sordum. Dedi ki bunlar senin ümmetinden faiz yiyenlerdir. Bunlar ancak şeytanın çarpıp sermeşe çevirdiği kişiler gibi kabirlerinden kalkarlar. Et-Tabarani şöyle rivayet eder. Kıyamet kopmasına yakın zina, faiz ve içki yaygınlık kazanacak. Et-Tabarani Kasım bin Abdülvahid el-Vezzan'dan şöyle rivayet eder.
Abdullah bin Ebi Evfa radıyallahu anh'ı sarraflar çarşısında gördüm. Şöyle diyordu. Ey sarraflar topluluğu, size müjdeler olsun. Çarşıdakiler dediler ki, ey Abdullah, Allahu Teala da seni cennet ile müjdelesin. Sen bizi niçin müjdeliyorsun? Abdullah radıyallahu anh şöyle cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey sarraflar topluluğu, sizi cehennemle müjdeliyorum buyurmuştu. Et-Tabarani şöyle rivayet eder. Mağfiret edilmeyen şu günahlardan kesinlikle sakınınız. Hıyanet. Kim bir hıyanet yaparsa kıyamet günü o hıyaneti ile birlikte getirilir. Faiz yemek. Kim faiz yerse kıyamet günü şeytan çarpmış ve delirmiş olarak getirilir. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, faiz yiyenler şeytan çarpmış kimselerin cinnet nöbetinden kalktığı gibi kalkarlar. Bu hal onların alım satım tıpkı faiz gibidir demeleri yüzündendir. Halbuki Allah alım satımı helal, faizi haram kılmıştır. Bundan dolayı kime Rabbinden bir öğüt gelir de faizden vazgeçerse geçmişte olan kendisinindir ve artık onun işi Allah'a kalmıştır. Kim tekrar faize dönerse işte onlar cehennemliktir. Orada devamlı kalırlar mealindeki ayeti kerimeyi okudu. El-İsbahani şöyle rivayet eder. Faiz yiyen herkes kıyamet günü cinnet geçirmiş gibi ayaklarını sürükleye sürükleye gelir. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem faiz yiyenler kabirlerinden şeytan çarpmış kimselerin cinnet nöbetinden kalktığı gibi kalkarlar ayetini okudu. İbn-i Mace ve El-Hakim şöyle rivayet eder. Malını faiz ile çoğaltan kişinin sonu kıtlıktır. Yani yoksulluktur. Yine El-Hakim şöyle rivayet eder. Her ne kadar faiz ile kişinin malı çoğalsa da onun akibeti kıtlıktır. Ebu Davud ve İbn-i Mace Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki faiz yemeyen insan kalmayacak, faiz yemeyenlere de onun tozu bulaşacaktır. Abdullah bin Ahmet bin Hanbel Zevaidül Müsned'de şöyle rivayet eder. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin ederek söylüyorum ki ümmetim içinden şerli ve kibirli kimseler akşamleyin şen şakrak oyun ve eğlence içinde yatacaklar, sabahleyin maymun ve domuz suretinde kalkacaklar. Onların bu duruma düşmelerinin sebebi haramları helal saymaları, şarkıcı ve çalgıcı kadınlar edinmeleri, içki içmeleri, faiz yemeleri ve ipek giymeleridir.
Ahmet ve El-Beyhaki şöyle rivayet eder. Bu ümmetten bazıları akşam yiyip içerek, oynayıp eğlenerek yatarlar. Sabahleyin maymun ve domuza çevrilmiş olarak kalkarlar. Onlardan bazılarının başına taş yağma ve yere batma gibi felaketler gelir. Öyle ki insanlar şöyle diyecekler: Allahu Teala falan topluluğu yerin dibine batırdı. Bu gece falancalar yere batırıldı. Yahut da Lut aleyhisselamın kavmine gökten taş yağdırdığı gibi üzerlerine gökten taş yağar. Bütün bunların sebebi içki içmeleri, ipek giymeleri, şarkıcı ve çalgıcı kadınlar edinmeleri, faiz yemeleri, akrabalık bağını kesmeleridir. Bir hasleti daha var ki onu ravi unutmuştur.